Yakup Faslı 3. Bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. Geçen videomda Allah indindeki din, Hakk'ın koyduğu hükümlere teslimiyettir demiştik. Boyun eğmekle dinimi ikame etmiş, inşa etmiş oluyordum. Şimdi başka bir paragrafla devam edeceğiz. Şöyle ki, ve din, tarif harfi olan elif ve lam ile, yani eddin olarak geldi. Bundan dolayı o, malum ve maruf olan dindir. Arap dilinde eğer bir kelime herkes tarafından biliniyorsa başında elif lam harfi vardır. Elif lama harfi tarif denir. Harfi tarifli kelime artık marifedir, bilinendir. Zıttı nekredir, bilinmeyen. Çocuk cam kırdı dediğimizde cam bizce bilinmeyen bir camı ifade eder. Çocuk camı kırdı dersek bu defa cam biliniyordur. Arapçada bu elif lam harfiyle yapılır. Allah katında din İslam'dır ayetindeki din kelimesi elif ve lamlı gelmiştir. Dolayısıyla bu din hepimizin bildiği dine işaret eder. Ama Necmettin Kübra'nın Allah'a giden yollar nefesler adedincedir. Et-turuku ilallah bi adedi enfasıl halayık sözü bilinen dinle zıtlık arz eder gibi. Nefesler adedince olan dinin bilinmesi imkansızdır. Bu nefeslerin içine Musa aleyhisselamın çobanının dini de girer. O halde deriz ki Allah'tan çıkışı tek olan dinin Allah'a gidişi sayısızdır. Nefesler adedince olan dine adet, gelenek, görenek de denir. Kişi alışkanlıklarından sıyrılmayla mücadele ettiğinde aynı zamanda geleneğin içinde bulunduğu adetlerini de sorgular. Toplumdan ve derslerden öğrenilen din, yaşanılan olumsuzluklar nedeniyle sorgulanır çoğu zaman. İnandığı ile hissettiği çatışır. Bir bakar ki herkes dini biliyordur, herkes Allah diyordur, yani lafız birdir ama anlaşılan mana farklıdır. Hani Einstein Amerika'da ders verdiği zamanlar öğrencilerin Tanrı'ya inanıyor musunuz diye sorduklarında Spinoza'nın Tanrısına inanıyorum dediği gibidir. Tanrı sözü aynı ama Einstein'ın Tanrısı Spinoza'nınkiydi. Bizler de Allah'a olan inancımızı kimlerden dinlemeyi seviyoruz? Hangi hocaları takip ediyoruz? Lafız bir, İslam'ı bulduğumuz mana ayrıdır. Mananın da aynı olması ancak Cenab-ı Hakk'ın koyduğu şeriata uymakla aşılır. Bir de lafız farklıdır. Aynı manayı taşıyan kelimeler vardır. Arapçadaki Allah kelimesi Türklerde Tanrı, İran'da Hüda, İngilizce'de de God denir. Bir de Yunus'un çalabı vardır. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Yunus'un çalabı ancak gönül temizliğiyle bulunur. Bir de kimseyi incitmemekle.
Gerçekten din dediğimizde hepimizin aynı şeyi söylediğinden emin olamıyoruz. Aslında ilahi mutakatla ilahi meşru'nun arasındaki gerilimdir bir bakıma. İbn Arabi'deki din kavramı bugün Diyanet'in verdiği tanımdan farklıdır. İbn Arabi'ye göre din inşa edilendir, ikame edilendir. Diyanet'in tanımına göre ise akıl sahiplerini kendi hür iradeleriyle en iyiye, en doğruya ve en güzele ulaştıran ilahi bir kurumdur. Bu tariften zaten sistem kurulmuş ve biz sadece kurallara uymalıyız. Uyunca en iyi, en doğru ve en güzeli elde ederiz sonucu çıkar. Yakup faslında dinin üç şeyi kapsaması gerektiğinden bahsettik. Yani namazımızda, orucumuzda, haccımızda, en azından bir abdest alışımızda bile üç şey bulunacaktır. Birincisi teslimiyet. İkincisi Allah'ın o teslim olduğumuz fiile verdiği karşılık. Yani din dilinde ceza denir. Üçüncüsü ise adet. Bu da tekrar demektir. Boyun eğeceğiz, hak karşılık verecek ve bu tekrar edecek. Kısaca din eşittir inkiyat, ceza ve adet deriz. Burası çok güzel, anladık. Dinimizi inşa ederken, yani ibadetlerimizi yaparken ayete bir baktık ki Allah marameyte diyor, sen atmadın diyor peygamberine. Sonra izrameyte, attığın zaman buyuruyor. Yani birinci de yok sayılıyor, sonra atarken var sayılıyor. En son atma fiili gerçekleştiğinde velakinnallah herama, Allah attı buyruluyor. Sen atmadın, attığın zaman Allah attı. Bunu abdeste uygulayalım. Başta elimizi kolumuzu sıvıyoruz. O zaman bize sen almadın deniyor. Ama biz devamla elimizi yıkayıp ağza burna su vermeye başladığımızda aldığın zaman diye fısıldanıyor. Burada abdest fiilini işlediğimizin tasdiki var. Yani gölge de olsak özneliğimiz yad ediliyor. Abdestimizi aldık, havluyla kuruluyoruz. Ayet devamla Allah aldırttı buyuruyor. Allah aldı olmayacağına göre Allah aldırttı diyeceğiz. Namaz kıldığım zaman da aynısı, hacca gittiğim zaman da. Gülümsemek sadakadır, gülümsediğimde de ayet hep aynını söyleyecek. Şeriatta bunu kimseye kabullendiremeyiz. Allah emretmiş, ben yapıyorum derler. Allah ile ilişki kurallar üzerinden döner. Ama tasavvufta yukarıda zikrettiğimiz ayet mucibince daha ince bir seziş başlayacaktır. Yapılan iş, ibadet, ahlaki davranışlarımız artık zahir batın üzerinden gidecektir. Çünkü fiili yaparken gözüken benim, ben zahirim, Allah batındır.
İş yapılıp bittiğinde ben batın, Allah zahir olmuştur. Yani adet, gelenek, görenekten şeriata geçilir. İlahi mutekattan ilahi meşruya da diyebiliriz. Ya da önceki videomuzda örnek verdiğimiz Musa aleyhisselamın çobanının dininden Musa peygamberin dinine ortak hükümlere geçilmiştir. Herkes aynı ibadetleri yapıp inşallah cennete girecektir. Musa peygamberde iş bununla bitmemiştir. Rabbi ile sözleştiği yere gelince, ey Rabbim göster bana kendini de bakayım sana demiştir. Asla göremedi. Şeriatta emirler var ve uyulur. Rabbimiz görülmez. Bir de Hızır hikayesinde sanki gözümüzün önünde olan ama alıştığımızın tersine cereyan eden olaylarla adeta bir üste işaret edilmiştir. Tasavvufta İbn Arabi şeriattaki ibadetlerin, fiillerin nasıl olması gerektiğini attığın zaman ayetiyle anlatarak takva kapısını aralamış oldu. Fetvadan takvaya geçmenin anahtarıdır bu. Allah ile her daim irtibatta uyanık olmanın adıdır. Takva tüm ibadetlerin ortak kavramıdır. Yani takvaya bir fiil iki faildir diyeceğiz. Dürüstlükte, yardımda, sabırda, hoşgörüde, adalette takvalı olacaksak özne sadece ben olmamalıyım. Çünkü aynı fiilde Allah var. Emin isek ve emanet edilen şeyi teslim aldığımızda zahiren biz almışızdır, batında ise Allah. Sen teslim almadın, aldığın zaman Allah aldırdı denmektedir. Bir fiil iki fail ama esas fail Allah. Bu düşünceyle İbn Arabi'nin din kavramına gireriz. Din eylemdir, inşa edilendir. İki failin o anda ilişki halinde irtibatta olduğu eylemdir. Hepimizin bildiğine göre yaptığımız sevap ve günahları kiramen katibin melekleri yazar. İbadetlerimiz birikir. Uğradığımız haksızlıklar da yazılır, bir defter tutulur. Bu hemen herkesin din algısıdır. Allah'la olan ilişkimiz ise ukbaya, ahirete ertelenir. İsra suresi 72. ayette وَمَنْ كَانَ ف۪ي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى ve burada kör olan ahirette de kördür buyrulur. Üstte anlattığım din algısı bir nevi körlükle yapılandır. Niyazi Mısri, bugünkü cenneti irfana dahil olsalar uşşak, yarınki vaad olan huri ve gılmanı neylerler demiştir. Şimdiden cennete girmenin imkanlı olduğunu gözlerinde göreceğini söyler. Aşıklar irfan cennetine girerse huri gılman gözlerinden düşer. Çünkü irfan cennetinin nefislerin kazandığı amellerle ilgisi yoktur. Takvaya geçemedik diyelim hadi. Şeriatın, yasaların emrettiği ibadetlerimizde Cenab-ı Hak bize ne öğretmek istiyor? Bunu araştırabilirdik. Çünkü Allah'ın emrettiği ibadetlerde öğreticilik, öznelik vardır.
Namaz kuşkusuz kötülüklerden alıkoyar ayeti beni hep düşündürür. Kendimizi bilemediğimizde, her davranışımıza mazeret bulup sorumluluk almadığımızda namaz kötülüğü önlemede yeterli olmuyor. İbadetler özne olup bize kendilerini anlatamıyor. Çünkü biz yapıyoruz, biz ediyoruz. Ne anlatacak? Aslında tesiri bizde meydana çıktığında anlatmış olacak. Ama sevap biriktirme gayesi o tesiri bir türlü meydana getiremiyor. Hele bir de çok şükür namaz borcumuzu ödedik sözü bizi çok rahatlatıyor. Geçelim. Bütün fiillerimizin ortak bilinci olan takvaya geçtiğimizde aslında özel ve dar bir sahaya girmiş oluyoruz. Hazreti Ömer bir gün Übey bin Ka'b'a takva nedir diye sormuştu. Übey de ona sen hiç dikenli bir yolda yürüdün mü ey Ömer diye mukabelede bulundu. Hazreti Ömer evet yürüdüm cevabını verince de bu defa peki böyle bir yolda yürürken ne yaptın diye sordu. Hazreti Ömer elbiselerimi topladım ve dikenlerin bana zarar vermemesi için bütün dikkatimi sarf ettim cevabını verdi. Bunun üzerine Übey işte takva budur dedi. Bu dikenli yoldan geçen ve gözünü ayağının bastığı yerden ayırmayan Mevlana, Yunus, Hacı Bektaş Veli, Konevi, Arabi başkalarına karşı çok anlayışlıdırlar. Ama kendilerine değil, zorlukları çekmişler ve güçlükleri bildikleri için gönülleri genişlemiştir. Kendine anlayış gösterenin başkasına toleransı olmaz. Tersi ise başkalarına sevgi ve anlayışı getirir. Seyr-i sulukta veya kendini bilme çabası olanlarda nefislerine her daim anlayış göstermek günümüzün yanlış algısı. Nefis mertebelerinde hırpalanan nefis, tevhid mertebelerine geçtiğinde ilimle desteklendiği için rahat bırakılmalı. Tabi yine de kontrol altı olacak. Bu yüzden Mevlana'nın sözleri rahatlık ve sevgi olarak algılanıyor. Ne olursan ol gel çağrısı adeta geldiğin zaman da olduğun gibi kal. Değişmesen de olur, biz seni böyle çok seviyoruz gibi terennüm ediliyor. Dönüşmeyeceksem, güzel sözleri söyleyip sadece izahta kalacaksam okumaktan murat ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, havi koru emektir der Yunus Emre. İşte yine Hacı Bayram Veli'nin sözünün yeri geldi. Et tekraru ahsen kuralınca nagehan ol şara vardım, ol şarı yapılır gördüm, ben dahi bile yapıldım taşı toprak arasında. Mevlana'nın şehrine ansızın geliyorsun. Her şeyi duyuyorsun, görüyorsun ama seyrettiğin müddetçe sen bile dahi yapılmıyorsun. Neden? Şehri yapılırken gördüğünde taşın toprağın nereden alındığına bakıyorsun, bilgi sahibi oluyorsun, çok güzel. Her şeyin tadına bakıp her şeyi dinliyorsun, herkesi dinliyorsun, bu da çok güzel.
Oysa çetrefilli kısım taşın bizzat döşenmesindedir. Tadına bakarken o tadın nasıl elde edileceğini denemektir. Hatta odunu alıp kapı pencere yapmaktır. Ve yaptığında kendinin de kapı pencere haline gelmesidir. Yoksa odun bilgisinden kapı pencere bilgisine ulaşılırsa odun kalma ihtimali çok fazladır. Yontarken kendini yontar insan. Yine aynı yerden başka bir noktaya geçelim bu defa. Din eylemimizdir demiştik. Fakat ve ma rameyte ayetindeki gibi görünüşte atan biziz. Ama fiilin sahibi Allah'tır. Kaideye dönelim. La faile illallah, la faile illahu. Allah etken ve biz edilgeniz. İbn Arabi bunun bir daralma olduğunu söyler. Cenab-ı Hakk'ın sadece etken olması tenzihtir bir bakıma. Oysa biz Cenab-ı Hak'tan dua ile bir şey istediğimizde kabul eder, edilgenlik de vardır. La faile illallah dediğimizde varlığın iki tarafı da O'dur. Cenab-ı Hakk'ın hem fail hem münfail tecellisini idrak etmeliyiz. İnsan ve Hakk'ın yer değiştirmesini anlamalıyız. Önemli bir nokta şudur. Yapılan fiil bir cihetten hak, bir cihetten halktır dersek bu İbn Arabi düşüncesine uymaz. İki zıt aynı cihetten öyledir demek gerekir. Peygamber taşı attı, Allah taşı attı. Yani taşı peygamber atmadı, Allah attı şeklinde düşünmeyeceğiz. Hem Allah attı, hem peygamber attı. Bunu düşünmek çok zor. Zahir batın diyalektiği budur. Şimdi diyalektik üzerinde azıcık duralım. Tabi anladığım kadarıyla derinlemesine bir inceleme değil. İşime yarayan kısımlarıyla izah etmek niyetim benim. Tabiatta ve insanın düşüncesine baktığımızda karşılıklı etkileşimlerle hiçbir şeyin aynı kalmadığını ve hareket halinde olduğunu görürüz. Bu yüzden diyalektiğin babası Heraklit derler. Çünkü meşhur sözü bir nehirde iki defa yıkanamazsın. Her şey kendi kendisinin aynısı olarak kalmaz. Çünkü o aynı zamanda kendinin zıddı. Her şey kendi karşıtını içinde taşır. Başka bir deyişle her şey aynı zamanda hem kendisini hem de kendi zıddını içerir. İnne meal usri yusra ayetine bakalım. İki defa tekrarlanmıştır Kur'an-ı Kerim'de. Muhakkak ki her zorluğun yanında kolaylık vardır. Her usrun yanında bir yusur vardır. Zorluğun öbür ucu kolaylıktır. Hayatımız kolay ile zor arasında gidip geliyor farkındaysak. Tümüyle zor değil, tümüyle kolay değil bir yaşam. Sürekli denge halinde kalamayız, ölümdür. Dengeyi sağlamaya uğraşmak da tecrübeyi dışta bırakır. İlmimize, yaptığımız işe devam edip başımıza ne gelirse mücadele lazımdır.
Diyalektik metot hayıra karşıtı evet ile, bir başka deyişle teze antitez ile karşı koymaktır. Bu anlamda hayır gizlenmiş bir evet, evet açıklanmış bir hayırdır. İbn Arabi'nin zahir ben deyince batın hayır der, batın ben deyince zahir hayır der ifadesine yakındır. İbn Arabi'de tez, antitezi nefi ispat şeklinde de düşünebiliriz. Fiillerin sebebi insan değildir. La faile diyelim. İşte bu nefi kısmı. Yani olumsuz kısmı. Fiillerin gerçek faili Allah'tır. İlla Allah. Burası da ispat kısmı. La faile illallah. Nefi ispat bir aradadır. Keza la ilahe illallah tevhid kelimesi de nefi ispatı barındırır. Fena ve beka nazariyesinin kurucusu bilinen Ebu Said el-Harraz şöyle diyor. Evren, Tanrı'nın bir yönü, bir dilidir. Tanrı, kendi varlığı hakkında ancak ve ancak karşıtları birleştirmekle bilinebilir. İbn Arabi, El-Harraz'a bu konuda katılarak o, belirenin kendisidir. Belirme halinde gizlenenin de kendisidir. Kendisini gören başkası değil, yalnızca kendisidir der. Yine Harraz'a, Allah zuhur edince kul yok olur ya da kul yok olunca Allah zuhur eder cümleleri sorulur. Bunu menarefeye uygularsak, salik Rabbini bulunca benliğinden kurtulur veya benliğinden kurtulunca Rabbini bulur. Bir düşünelim, hangisi oldu bizde? Cevap biraz kendimizde arayalım. Esma-ül Hüsna'nın alemde ve Adem'de zuhurlarına nefi ispatı uygularsak sürekli görünenle görünmeyen arasında zahir batın diyalektiğini kavrarız. Savurganlık kavramında cimrilik bulunmalıdır ki ikisi arasındaki hareket gidip gelme itidali buldursun, yani cömertliği. Kendisinde beğenilen her şeyi veren biri, vermemeyi de canı yandığında bilecek ki denge sağlansın. Denge bir bakıma sentezdir. Birlik tevhid noktasıdır. Birliğe gelen için verip vermeme diye düşünme olmaz. Cömertlik kavramının kendisi olmuştur. Kavramları kendinde yaşayarak, tecrübe ederek dönüşmüştür ki bu ayrı bir konu. Cenab-ı Hakk'ın esmalarının bizdeki yaşantısı hep bu şekilde olacaktır. İki uç arasında gidip gelme. Çünkü bütünlük iki ucun birleşmesindendir. Bu yüzden çok gülme, çok ağlama, çok şikayet etme ikazları hep gelir. Çokun karşısında diğer çok vardır çünkü.
İbn Arabi'ye göre Allah ismi camidir, zıtları cem eder. İnsan kevni camidir, içinde zıtları barındırır. İnsan bütün edilgen esmaların toplandığı durumdur. Allah etken olan esmaların toplam ismidir. Seyirde insanın halleri değişir deriz. Halden hale girmek değildir. Hak ile halk arasında sürekli bir yer değiştirmeden ötürüdür bu. Zahir batın anlamında. O zaman düşüncemiz bir cihetten öyle ve böyleye evrilecek. Aynı fiilden iki görünme. Bir yerden hak, diğer yerden halk değil. Zira bu anlayışta iki özne durumu var. İşte bu gidip gelme tek Allah'a, tevhide dönüşecek. Bu yazıyı yazarken elim tuşlara gittiğinde ben zahirim. Ama biliyorum ki yazdıran batındaki haktır. Yazı ikame ediliyor. Her fiilimizin inşası böyle oluyor ve hakla irtibatımız da böyle. Ama fiillerimizde sırf kendimizi gördüğümüzde hakla temasımız olmuyor. Bir fiil, iki fail. Etken ve edilgen esmaların karşılıklı gidiş gelişi, hak ve halk. Bu kadar evire çevire anlatışımın nedeni ifadesi zor olan cümlelerden olmasındandı. Attığın zaman sen atmadın, Allah attı. Ayetini atarken zahirim, attığım gerçekleştiğinde batınım, atarken hak batın, attığımda hak zahir oluyor diye günlük dilde açıklamaya çalıştığımda kestirmeden Allah attı desene derler. Dilimizin yapısına baktığımızda Adem'e isimler öğretilmiş ama yapıyı ben öznesiyle kurmuşuz. Hem kendimi hem hakkı aynı fiilin içine iki özne halinde hem de zahir batın diyalektiğini kurarak söylemek her yiğidin harcı değil. Zaten çok zor oluyor. Peki biz ne yapmışız? Ben öznesiyle söyleyip sonuna inşallah'ı koyuvermişiz. Kendi nefsi gözlerimizi aradan çıkarmak için de maşallah'ı yapıştırmışız. Kehf suresi 23 ve 24. ayetlerde hiçbir şey hakkında ben yarın mutlaka şu işi yapacağım deme. Ancak inşallah Allah izin verirse yapacağım de. Bunu söylemeyi unuttuğun zaman Rabbini hatırla ve umarım ki Rabbim beni bundan daha yakın bir vakitte dosdoğru ve güzel bir başarıya eriştirir de. Ayetteki bu tembih her işi yaparken Besmele'yi de başa almayı gerektirdi. Yapıyoruz. Besmele'nin manası böylece la faile illallah'a dönüşmüş oluyor. Esma-i Hüsnaları hak ile halk diyalektiğine yerleştirince rızkımı almadan hak rezzak olmuyor, alınca oluyor. Şifa bulunca Şafi ismini görüyorum. Yani esmalar kulda tahakkuk edince ben ve Allah ilişkisine dönüşüyor. Şimdi bu kısmı kapatalım. Başka bir paragrafa, cümleye dönelim. Din de senin fiilindendir. Sen ancak kendinden olan şey vasıtasıyla mutlu oldun.
Kendi fiilimden mutlu oluyorsam, dinden mutlu olmaklığım benim inşam yüzündenmiş. Çünkü insan halegal Adem ala suretidir. Ferdiyetten pay almışızdır. Aynımız yoktur. Bu yüzden birbirimizle rekabet etmemiz, kibirlenmemiz, başkasından fazla ibadetimiz, güzelliğimiz vesaire hepsi Cenab-ı Hakk'ın suretinden ve biricik olmamızdan dolayıdır. Bizi bizden başka kimse mutlu edemez dolayısıyla. Elimizle yaptığımız, emek verdiğimiz her iş bizi saadete erdirir. Osmanlı'da bir arsa bahçe satın alınacağı zaman miras malı olmasına dikkat edilirmiş diye duymuştum. Eğer bahçenin sahibinden alınırsa gözü kalırmış. Emek verdiği gözü gibi baktığı malından bir türlü kopamazmış. Cennet veriliydi bize, kabul etmedik, dünyaya geldik. Şimdi ibadetler karşılığında, iman etme karşılığında yine nasip edilecek. Bu defa biz kazanıyoruz cenneti, şimdi kıymetli. Oysa kıldığımız 5 vakit namaz, oruçla ebedi hayatın kazanılması, hatta son nefesini vermeden iman etse bile affedileceği müjdesi dengesiz bir orantıdır. Ama olsun, biz alnımızın teriyle kazanıyoruz artık. Mekir mi? Tasavvuf buradaki mekri gördü. İbadetleri öğrencilerime anlatırken bu akılcı mekri kullanıyorum. Oruç fakirlerin halinden anlamaktır, namaz durup geriye çekilmektir, zekat toplumsal bir ibadettir, zenginlere farzdır gibi. Çünkü din dersi kitaplarında yazılanlar bunlar. Tasavvuf ne diyor? Namazı, orucu, zekatı farz olduğundan değil, Allah'a has kılarak yapılmasını söylüyor. Allah'ın kuluna yetmesinden öyle bir fırtına kopar ki, varlık iddiasını ben yapıyorumu ortadan kaldırıp başkasına yer bırakmaz. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat der oturunca. Bütün ibadetler, dualar, iyilikler Allah içindir der. Tasavvufun mutluluk kavramı budur. Dünyevi olan değildir. Cenneti kazanmaktan olan sevinç de değil. İnsan Şeyh Galip'in yazdığının muhatabı olduğunda saadet sahibi olur aslında. Buna mazhar-ı ethem denir. Allah'ın aynası olmaktır. Bildiğin gibi değil, cümleden akvamsın sen. Ruhsun, nefhayı Cibril ile tevemsin sen. Sırrı haksın, mesele iyisi, Meryem'sin sen. Hoşça bak zatına, kim zübde-i alemsin sen. Merdum-i dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Tekrar edersem, bildiğin gibi değil. Sen bütün varlıklardan üstünsün. Ruhsun, Cebrail'in üfürmesiyle ikizsin sen. Hak gerçeğinin sırrısın sen. Meryem oğlu İsa misali, hoşça bak zatına ki kainatın özüsün sen. Bütün yaratıkların göz bebeği olan insansın sen.
Buna erişen insan için sidre aşılmış oluyor. Yine korku, yine hüzün var, var olmasına ama gerçekten saadeti bulunca meselenin farklı veçeleriyle temas ederiz. Hoşça bakın zatınıza diyerek tekrar buluşmak üzere.